Hello, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bu ara bayağı iyiyim. Hele saçları kestikten sonra bayağı kendimi iyi hissetmeye başladım. Yani şu an iyiyim. Şu an çok fazla e-mail, Instagram'da çok fazla mesaj geliyor takipçilerimden, arkadaşlarımdan. Hepinizi seviyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bana sürekli işte alışkanlık yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Şu ara çok tembelim. Bana alışkanlık yapabileceğim çok basit bile olsa şeyler önerebilir misin gibi çok fazla yorum geliyor. O yüzden onlar için tekrardan bir yorum, bir video yapmak istedim, bir içerik üretmek istedim. Umarım bu video e, alışkanlık yapmak isteyen, hayatında bir rutin yapmak isteyen, hayatında güzel şeyleri var etmek isteyen insanlara yardımcı olur. Umarım onlara iyi hissettirir. Hemen başlıyoruz. E, on beş, yirmi, belki otuz tane öneri sunacağım. E, dikkate alın. Eğer işinize gelirse yapın, işinize gelmeyince de yapacak bir şey yok. Hemen başlıyoruz. Bir rutine sahip olmak. Bu rutinden kastettiğim en ufak bir alışkanlık da olabilir. Örneğin ben her sabah dokuzda dişlerimi fırçalarım. Yani bunu her gün yaptığınızda ve bir düzene sahip olduğunda, bir rutine artık bağladığınızda bence bu güzel bir şey. Hiç değilse dişiniz temizleniyor. Öyle düşünün. Yani hiçbir işe yaramazsa illa hep artık şöyle düşünüyoruz ya. Bu benim ne işime yarayacak? Bu benim bir işime yaramayacaksa ben bu işi niye yapıyorum diye artık düşünüyoruz da. Artık bu ne bileyim kültür mü diyeyim, bize dayatılan bu olay mı diyeyim, yani artık bizim bir işimize yaramayan, bize maddi açıdan bir işimize yaramayan bir şey olduğunu artık şöyle düşünüyoruz. Bu benim ne işime yarayacak? Yani illa bir, şey, bir işimize yaramamız mı gerekiyor bir iş yapmak için? Bazen sırf ondan keyif almak için de yapabiliriz. Bazen sırf onu yapmak zorunda olduğumuz için de yapabilmeliyiz. İlla bir şeylerin bize yararı olsun diye bir şey yapmamalıyız. Anlatabiliyor muyum? Bazen de sadece bir şeyleri yapmak gerekir. Örneğin düzenli bir rutine sahip olabilmek. Oysa kesinlikle güne erken başlamak. Yani ben mesela genelde öğlenleri uyanırım. Yani öğlenleri uyandığımda güne çok geç başladığımı düşünüyorum ve güne geç başladığım hissettiğim için de gün hemen bitiyor ve o günden hiçbir şekilde artı olumlu bir pozitif sağlayamıyorum açıkçası. Bir geri dönüş de sağlayamıyorum o günden. Çünkü öğlen uyanıyorum, yok kahvaltı yaptım, yok duşu yaptım, evi süpürdüm falan filan, zaten saat dört beş oluyor. Yani dört beşten sonra zaten yapacağım şeylerin çoğunu aksi, çoğunu yapamadığım için, çoğu artık zamanı geçtiği için moralim bozuluyor, keyfim gidiyor ve bir şekilde her şey yoluna gitmiyor. O yüzden size önerebileceğim kesinlikle zaten öğrencisiniz, zaten erken kalkmanız gerekiyor. Ama eğer öğrenci değilseniz de erken kalkmaya çalışın. Erken kalkmak çünkü çok fazla zamanınız olacak. O yapmak zorunda olduğunuz şeyleri mesela sabah erkenden yapın. Sabah erkenden yaptığınızda artık yapmayı sevdiğiniz şeylere vakit ayırın. O şekilde size vakit takılır ve bu şekilde güzel bir gün de geçirmiş olursunuz. Onun dışında az yemek, yani ben mesela eskiden üç öğün yemek yerdim ve bunun çok normal olduğunu düşünürdüm ama zaman geçe geçe yaş arta arta bence iki öğün, hatta bir öğüne bile düşüne, düşürülmeli bence bu öğün sayısı. Ee, çok fazla yemek yemek çünkü bizi çok Nasıl diyeyim ben size, şöyle örnek vereyim. Ben mesela bir günde üç defa öğün yediğimde kendimi çok ağır, çok hantal, çok yorgun ve bitkin hissediyorum. Çünkü o kadar çok kalori almışım ki artık hareket edecek bir enerjiye sahip olamıyorum. O yüzden bence daha az yediğinizde, çünkü daha enerjik oluyorsunuz, daha iyi hissediyorsunuz. Çünkü vücudun ihtiyacı olan enerji çok az. üç yüz beş yüz kaloridir maksimum. İhtiya-, insanın ihtiyacı olan enerji kalori. Ama siz buna beş bin kalori yüklerseniz çok fazla bir yükleme yapmış olursunuz ve, e, yataktan kalkacak, koltuktan kalkacak enerji bile bulamayabilirsiniz. O yüzden olabildiğince az yemek yemeye çalışın. Soğuk duş, ben bunu özellikle kış aylarında yapıyorum. Yani yaz aylarında zaten kolay soğuk suyla duş yapmak ama kış aylarında, e, beni çok zorlayan bir şey. Yani inanılmaz üşendiğim bir şey. Ama soğuk suyun vücuda yaptığı yararları eğer araştırırsanız lütfen Google'dan veya başka bir yerden araştırın. Yani vücuda çok iyi yararları var, çok güzel faydası var. Vücudu kesinlikle bence diri tutan bir şey, sizi iyi hissettiren bir şey, sizi sağlam hissettiren bir şey. O yüzden çok zorlansanız da sıcak su bağımlısıysanız benim gibi, yine de iki haftada bir, belki haftada bir, bir soğuk suyla bir duş yapmaya çalışın. Emin olun o zaman kendinizi ve vücudunuzu daha iyi hissedeceksiniz. Onun için söyleyebileceğim doğru insanlarla birlikte olmak, bu benim bu aralar çok zorlandığım bir şey. Çünkü her hayatıma giren her insanı doğru insan olarak kabul ediyorum ve onlarla çoğu zaman hiçbir işe yaramayan, onlarla çoğu zaman boş muhabbet yapıyorum ve o boş muhabbetler bir zaman sonra artık benim, benim için doğru bir şey olmadığını fark ediyorum ama çok geç oluyor artık onu düşündükten sonra, onun farkına vardıktan sonra. O yüzden doğru insanlarla bence doğru bir iletişim kurmak ve gerçekten o insanı bulabilmek gerçekten çok zor. Eğer gerçekten şu anda size göre doğru insanlarla beraberseniz onlarla güzel vakit geçirmeye çalışın ve bu güzel vakitlerin bence kesinlikle tadını çıkartın. Çünkü büyüdüğünüzde zaman aklında en çok hatırlayacağınız şey o insanlarla yaşadığınız anılar, güzel anılar olacaktır. O yüzden söyleyebileceğim sadece su içmek. Neden sadece su içmek? Çünkü ben özellikle on sekiz on dokuz yaşlarımda çok fazla, e, fast food tükettiğim için işte koladır, gazozdur, e, işte enerji içeceğidir falan çok fazla bunları tükettim ve bunların bana ne kadar zararlı olduğunu asla anlayamadım. Mesela örneğin çok fazla kola içtiğimde benim suratım inanılmaz şekilde kötüleşti ve çok fazla sivilce çıkmaya başladı. Mesela ben çok farkında değildim ama bunu gittiğimde hastane o zaman öğrenmiştim. Ee, sürekli enerji içeceği içtiğim için, sürekli kola içtiğim için bir süre sonra artık vücudum bunu patlak vermişti. O yüzden yani eğer illa bir şey içmek istiyorsanız farklı bir şey, farklı ayran için. Yani koladır, enerji içeceğidir, ya da alkoldür, bu tarz şeyleri bence kesinlikle kullanmayın. Çünkü öyle ya da böyle size gerçekten zarar veriyor. Hem zihinsel hem fiziksel olarak. Yazıp not tutmak, ben günlük tutmayı veya bir şeyler hakkında not tutmayı bir buçuk yıldır yapıyorum. Gerçekten duygularını birine, çünkü yanınızda biri olmadığında, özellikle benim gibi yalnızsınız, birini açıklayamadığında, biriyle bir muhabbet edemediğinizde onu bir kağıda açıklamak, onu bir kağıda yazmak, duygularını o şekilde itiraf etmek belki de gerçekten size çok iyi geliyor ve yani bana çok iyi gelmiş. Çok Beni rahatlatmış. Çünkü hepimizin bence rahatlatmaya ihtiyacı var. Hepimizin bir şekilde o duygularını, o hislerini kötü veya iyi bir şekilde bence bir yere aktarması gerekiyor. Bu başka bir insan da olabilir. Sizi dinleyen bir insan da olabilir ya da bir kağıt da olabilir. O kağıda açıklayın hislerinizi. O kağıda açıklayın düşüncelerinizi. Emin olun size iyi gelecektir. Onu düşünüyorum. Yani günlük tutmak bence olabildiğince iki günde bir, belki üç günde bir, belki beş günde bir, belki istiyorsanız ayda bir. Yapın, deneyin, emin olun o duygularınızı açığa çıkartmak, duygularınızı fark etmek, duygularınızı yazmak size gerçekten iyi gelecektir. Onun için söyleyebileceğim şey, televizyon ve kanallardan bence artık uzaklaşın. Yani televizyon gerçekten artık bize hiçbir şekilde fayda sağlamayan ve tamamıyla boş bilgi ve yani çoğunlukla doğru olmayan bilgiler de sunuyor. Özellikle ana haber kanallarında. O yüzden yani televizyonu bence artık ara verin. Çünkü televizyon gerçekten zaman kaybı ve tamamıyla sizi yiyip tüketiyor. Yani olabildiğince eğer televizyon bağımlısıysanız yani süreleri azaltın. Hemen bırakın demiyorum. Bakın alışkanlıklar çok zor şeylerdir. Siz bir televizyon izleme alışkanlığına sahip olabilirsiniz. O yüzden hemen tamam ben yarın itibaren hiç televizyon izlemeyeceğim demeyin. Çünkü emin olun bir iki gün ona devam edeceksiniz ve sonra onu da bırakacaksınız. O yüzden altı saat mi izliyorsun? beş saatte indir. Bir hafta sonra dört saatte indir. O şekilde televizyon izleme alışkanlığınızı yavaş yavaş bırakmaya çalışın. Çünkü emin olun televizyon sizden çok fazla vakit kaybettiriyor ve siz sadece siz kafanızda boş bilgiler dolduruyor. Onun için söyleyebileceğim bir dile aşina olmak, yeni bir dil öğrenmek. Yani bu dil olayı artık böyle gerçekten insanlar artık çok yoruldu ve yani tamam burada mı? Tamam eyvallah dil öğreneceğiz de ne dil öğreneceğiz diye düşünüyorsunuz. Evet, okullarda bize öğretilen İngilizceyi şu an hiçbirini hatırlamıyoruz. Örneğin ben ortaokulda dörtten on ikiye kadar sekiz yıl İngilizce ders eğitimi gördüm ve şu an hiçbir şey hatırlamıyorum. Çünkü sadece ezbere dayalı bir eğitim gördüm. O yüzden sadece ezberlediklerimi hatırlayabildim. Ama şu an aradan üç dört yıl geçtikten sonra şu an İngilizce alakalı hiç hatırlamıyorum. O yüzden eğer bir dil öğrenmeye çalışıyorsanız kesinlikle ezberi bırakın. Evet, ilk başta ezber işinize yarayacaktır. Ama ondan sonra kesinlikle mantığını anlayın. Ee, bu İngilizce olur, başka bir dil olur, İspanyolca olur, İtalyanca olur. Ezberlemekten çok onu anlamaya çalışın, olayı kavramaya çalışın, e, kurallarını öğrenmeye çalışın. Çünkü ezber bir iki yerde işinize yarayacak. Ondan sonra bir şekilde hatırlamayacaksınız. Ama kesinlikle bir dile aşina olun. Bu hangi dil olursa olsun. Hedeflerle yaşamak, çünkü hedefleriniz olduğunda yapmanız gereken şeylerin olduğu bilincinde olmak, emin olun o sizi disipline ediyor. Çünkü yapmanız gereken şeyleri yaptığınızda bir özgüven sağlıyorsunuz. E, gününüzü güzel geçiriyorsunuz, gününüzü dolu geçiriyorsunuz ve kendinizi işe yaramış hissediyorsunuz. Yani bu bence şu zaman insanın en çok aradığı şey kendini gerçekten işe yarıyor hissetmek. E, hedeflerle yaşamak, o hedefleri belirlemek, o hedefleri gerçekleştirmek sizi gerçekten iyi hissettiriyor ve bir işe yaramış hissettiriyor ve kendi güveninizi de sağlıyor. O yüzden bence İlla bu hedeflere günde otuz hedef olmasına gerek yok. üç hedef belirleyin. Bu üç hedefi tamamlayın. Emin olun o zaman kendinizi gerçekten işe yaramış hissedeceksiniz ve özgüveninizi gerçekten iyi sağlamış olacaksınız.
Onun dışında söyleyebileceğim arkadaşlar, kitap okumak. Yani kitap çok artık şey geldi ya artık, ne derler, klişe mi geldi işte kitap oku, film izle, dizi izle falan, ama kitap benim için her şey. Yani film, dizi, belgesel izlemeyin. Eğer gerçekten merakınız varsa, eğer gerçekten bir hobi izleyin. Diğer türlü bunu bir iş haline dönüştürmeyin ama kitap okumayı gerçekten bir iş haline dönüştürün. Çünkü kitap okumak empati sağlıyor, hoşgörü sağlıyor. Birini kendi yerine koymayı öğreniyorsun. Birinin yaşadığı travmaları kendi yaşamış gibi hissediyorsun. Ona karşı artık önyargılı olmuyorsun ki önyargı bence şu an toplumumuzun en büyük zaafı ve en büyük hatası. Yani birine karşı önyargılı o kadar yanlış bir şey ki çünkü sen onun yerinde olsan sen de o aynı şeyleri yapacaksın. Sen onun yerinde olsan sen de aynı hataları yapacaksın. O yüzden ön yargılı olmayı artık kırmamız gerekiyor ve kitap ön yargılı olmamayı o kadar güzel hissettiriyor ki, o kadar senin o okuduğun romandaki karakterle, o kurgu karakterle o kadar bir bağdaş, o kadar bir onun yerine kendini koyuyorsun ki onu artık eleştirmiyorsun, onu artık yargılamıyorsun. Çünkü şunu diyorsun: onun yerine ben de olsaydım ben de aynı şeyi yapardım. E, bu bilince sahip olmak ve bu bilince sahip olduktan sonra artık çevren daha iyi ve daha yararlı ve gerçekten artık yumuşamış bir insan oluyorsun. O katı kurallardan, ben şunu yapmam, ben şunu ederim, o laflardan, o keskin cümlelerden kurtulduğunda emin olun daha özgürleşeceksiniz. Ölümle yaşamak, yani özellikle Gassal dizisini izledikten sonra bunu bence artık çoğu insan farkında. Ben mesela her uyandığımda kendimi şu şekilde güne başlıyorum. Bugün ölebilirsin. Bugün ölebilirsin, o yüzden günün tadını çıkar. Keyifli geçir. Çok zor bir şey içinde şunu fark et. Bugün ölebilirsin. Ölüm riskin var ve öleceksin. Dolayısıyla bu ne yapıyor size? Çok kötü bir şey yaşadığınızda bu da geçecek. Bu da e, sınırlı bir şey. Bunun da bir süresi var ve bu da bitecek. Size o şeyi hissettiriyor, size o şeyi anlattırıyor. O yüzden ölüm bilincinde olmak, bir gün öleceğinin farkında olmak. Yani hepimiz bunun farkındayız ama bunun hiç farkında olmamış gibi yaşıyoruz hayatlarımızı. Ama ölümle beraber olmak, ben mesela artık ölümle gerçekten beraberim ve her uyandığımda kendime bunu hatırlatıyorum ve her uyuduğumda da kendime bunu hatırlatıyorum. Niye? Bugün ölebilirim, kimsenin hakkını yeme. Bugün ölebilirsin, kimsenin günahına girme. Bugün ölebilirsin, kimse hakkında kötü bir şey konuşma, dedikodu yapma. Yani o ölümün bilincinde olmak yemin olsa daha iyi bir insan haline getiriyor. Onun dışında söyleyeceğim, geçmişten bir şeyler getirmemek. Yani evet, hepimiz artık gerçekten geçmişe çok fazla kalıyor. Çünkü bütün güzel günlerimiz, bütün güzel anılarımız hepsi artık geçmişe kaldı gibi düşünüyoruz. Özellikle bu son gündem olaylarından sonra ama geçmişe takılı kalmamak gerekiyor. Çünkü geçmişe takılı kaldığında bugünü yaşayamıyorsun ve bugün artık yarından sonra bugün de bir geçmiş olacak. E, bugün de yaşayamadıktan sonra zaten geçmişe takılı olduktan sonra geleceğin ne önemi var? Yani o yüzden size öneririm, evet bu çok zor bir şey. Evet, anda kalabilmek, bu carpe diem olayı evet gerçekten çok zor bir şey ama geçmişe takılı kalmanın size hiçbir yararı yok, size bir faydası yok. Size sadece o geçmişe takılı kalmanıza sebep oluyor ve sizi o girdabın içine sokuyor. O yüzden ne geçmişe takılı kalın, ne geleceğe çok fazla kaygılı bakın. Sadece bugün yaşamaya çalışın. Elbette gelecek için planlar yapın. Elbette gelecek için yatırımlarınızı, Elbette gelecek sizin planlarınızı kurun. Ama onu gelecekte yapın. Onu şu an yapmayın. Çünkü şu an yaptığınızda şu anınızda kaybediyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ne geçmişe takılın, ne geleceğe çok fazla kaygılı bakın. Çünkü yarın bizim için olmayabilir. Bugün ölebiliriz, yarın olmayabilir. E, bu bilince sahip olduğunuzda emin olun bugün de daha iyi değerlendireceksiniz. Onun için söyleyebileceğim arkadaşlar bu kadardı. Önerilerim bu kadardı. Umarım gerçekten bu video işinize yarar. Umarım gerçekten bu video bazı insanlara gerçekten bir ışık yakar. Ampullerinde bir ışık yakar ve onları gerçekten iyi hissettirir. Video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum.